Demin de bahsettiğim gibi arkadaşlar, şuradaki vida boşluğunu tam buraya denk getiriyorsunuz. Bu şekilde yazıyı direkt yapıştırabilirsiniz. Ben de biraz önce düşünüyordum. Bunun ne tarafı S, ne tarafı R. Şöyle bu şekilde açıyorsunuz. Bakalım. Yanlış yapıştırmaktan korkuyorum. Konuşamadım bile yani. Şöyle birazcık daha açalım. Simetri hastalığım azdı. En köşeden başlasak, köşeden buraya kadar geliyor mu ki? Dur bakalım. Yok. Köşe buraya kabul etmiyor. Ne zahmetli iş bu ya. Bura tamam. Çok iyi. Şimdi İnşallah mühendisler bunu düşünmüştür. Burayı. E bu buranın üstüne çıkıyor. Niye? Çektikçe üstüne gelecek. Bak bu olur. Şimdi. Bu da çok büyük. Böyle bir şey buldum ama. Çok büyük. Elimle de yaparım yani, sorun değil. Çıkart hepsini. Çıkar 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 çıkar. Bunda bir sıkıntı var. Tamam, anladım. Bunu çıkarmamız lazım.
Hmm. Geri yapıştırayım. Arkadaşlar sandığım kadar kolay değil. Hani ben daha kolay olur diye bekliyordum. Değilmiş. Çok zor. Gerçekten zormuş. Zor olmasının sebebi motor dik durmuyor arkadaşlar. Yamuk durduğu için ona göre ayarlamam gerekiyor. Tam eğim ver, veriyorum, olmuyor. Şöyle. Şuradan çıkaralım. Hadi. Tamam. Şunu attık. Var mı şimdi başka bir şey? Yok. Terletti be.
Hı hı hı. Güzel oldu. Sanki bir şeyleri yanlış yapıyor gibiyim ama. Hadi hayırlısı. Hiç böyleymiş gibi durmuyor yani. Allah Allah. Kafayı yersin ya, yemin ediyorum. Yapıştırmayacağım ya. Yok. Vazgeçtim. Zaten kötü oldu. Daha da berbat olmasın. Böyle kalsın ya. Belki daha sonra yaparım.
Nerede şu iki yüz elli S R yazısı? Beğendiğim stickerlar kaybolmuş ya. Arkadaş şuraya S'yi yapıştırırdım ben ne güzel işte. Bunu gereksiz uzatmışlar. Gerçekten sinirim bozuldu ya. Allah aşkına. Kendimi çok beceriksiz hissettim. Şunu yaparken. Hani milim falan oynasa tamam diyecektim de çok kötü durdu başta. Şimdi bunun için bir yer yapılmış bana bakıyorum. Ter döktüm, yemin ederim ter döktüm ya. S R. Tamam. Kuyruğa mı yapıştırıyorlar bunu? Nereye yapıştırıyorlar böyle? Bu nasıl bir dalgaymış ya? Şu alttakini sökelim de ya da yaptıktan sonra sökebiliriz. Şimdilik dursun. Arkadaş çok zormuş ha. Vallahi çok zor. Bak burada bir şeysi daha kalmış bunun. R harfi. Bunu en son yapıştırırız ya. Bunun önemi yok şu an. Şu köşeden kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama. Şöyle. Aynen. Şu köşeden başlayacağım.
Terledim, yemin ediyorum terledim ya. Bir yazıyı bir çıkartma yapıştırmak bu kadar mı zormuş? Çok aşağıda. Kameradan da biraz bakmaya çalışıyorum ama. Şöyle. Aynen. Gözüksün istiyorum ya. Güzel gözüksün yani. Telefonumuzu alalım. Dik bu konuma getirerek yapsaydım şimdiye çok kolaydı. Tam da şöyle. Şöyle. Bakalım. Tamam. Alttaki sticker yapışmış. Çıkmıyor. Şuradan getirelim. Konuşamıyorum arkadaşlar. Yani hem konuşup hem de çalışamayacağım. Sebebi de çok dikkatim dağılmasın diye. Yapışkan tutmuyor. Heh. Tamam. Hepsini bir anda çıkarayım. Deminki gibi bir şey kalmasın diye üstüne atıyorum. Ah. Yoruldum. Şu üstü yapıştırsın. Şöyle. Sen de oradan yapış. Şöyle. Şu belki işime yarar. Zor. Heh. Hiç sandığım kadar kolay değilmiş ya. Şöyle. Güzel. Hava boşluğu kalmamasına dikkat etmeye çalışıyorum.
Güzel. Kamerada biraz ters duruyor. Ben bakarken de birazcık ters görüyorum ama olsun. Şu S, bunu biraz değişik yapmışlar R harfini. Böyle. Ama güzel. Fena değil yani. Şimdi diğer tarafını geçeceğiz. İşime yaradı lan bu. Şaka maka sopa işime yaradı.